Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Bir arkadaşımızın şöyle bir suali olmuş. Hocam, bu eseri Ruhi Su çok daha yavaş okumuş. Biz hangisini baz alacağız? Siz çok hızlı okumuşsunuz, Ruhi Su çok yavaş okumuş. Bunun doğrusu hangisidir diye. Bunun cevabına bakacağız. Şimdi aslında bu biraz da zevkle ilgili arkadaşlar. Yani birçok eserin aslında hani türküler üzerinden konuşayım öncelikle. T R T'de kayıtlı olan notalarının üzerinde hemen ilk satırın sol anahtarının hemen yukarısında metronom için gerekli gideri yazmışlardır. İşte bir dörtlüğün yanına işte, işte atıyorum doksan yazmışlardır veya bir sekizliğin yarım vuruşluk notanın yanına işte yetmiş yazmışlardır falan. E, bu da metronomu açtığınız zaman ayarlarsınız. Eserin gideri neyse bu konuda bize fikir verir. Fakat illa orada o rakam yazıyor diye o hızda çalmak zorunda değiliz. Bu biraz geniş soluklu zamanların geçmesiyle insanlardaki zevk farklı hale gelebiliyor. Bununla değişiklik gösterdiği gibi farklı yörelerdeki icralarda da insanların oyun alışkanlıklarına göre bazı şeyler değişebiliyor veya dinleme zevkine göre değişebiliyor. Bununla ilgili biraz daha somut örnekler vereceğim. Şimdi Orta Anadolu'nun biliyorsunuz bir takım oyun havaları var. E, fakat bu oyun havaları aynı oyun havası icra ediliyor olmasına rağmen Kırşehir'deki icrası farklı, Ankara'daki icrası farklı, Kayseri'deki icrası farklıdır. Yozgat'taki icrası farklıdır. Şimdi Kırşehir ve Niğde oyunları çok hızlı oynarlar. Konya biraz da biraz daha hızlı oynar, daha hareketlidir. Figürleri işte erkeklerdeki o kaşık oyunlarıyla bel figürleri e, çok hareketlidir. Fakat Ankara yavaştır. Yani zihnimizde canlandığının tersine Ankara'daki oyun havaları oldukça yavaş icra edilir. Yani e, Kırşehir'de icra edildiği hızda siz Ankara'da oyun havasını icra edecek olsanız Ankara'daki oyuncular oynamakta güçlük çekerler. Bir dakika kardeşim, nereye yetişiyorsunuz derler. Hani onun misket oyununda, fidayda oyununda daha belirgin görebilirsiniz. Bu arada ODTÜ hocalarının biliyorsunuz böyle e, oynadığı fidayda misket e, oyunları var. E, onları YouTube platformu üzerinde görebilirsiniz. Fevkalade oynamışlardır o Seymen oyunları. Seymen. O Seymenlerde o zeybek havasını görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Seymenlerde zeybek ağırlığını görebilirsiniz. Bu buna göre değişiklik gösterdiği gibi Bir de zaman içerisinde dinleme zevklerinde bir genel değişiklik de olabiliyor. Bununla ilgili de hemen bir örnek vereyim. Benim ilk gençlik yıllarımda rahmetli Burhan Çaçan'ın seslendirmiş olduğu bir eser vardı. Zeynep'im türküsü. Yanlış hatırlamıyorsam Sivas türküsü o. Zeynep'im türküsünü öyle bir hızla okumuştu ki yani e, daha sonraki icralara nazaran çok çok hızlıydı yani. Zeynep'e yaptırdım altından tarak, Zeynep'e yaptırdım altından tarak. Bu şekilde okuyordu Burhan Çaçan bunu. Kayıtlarına bakabilirsiniz. Bu kayıtlar e, YouTube üzerinde hala yayında olan eserler. Çok çok hızlı. Fakat neye göre hızlı? Daha sonra Moğolların seslendirdiği icraya göre hızlı. Bakın sonra şu hale geldi eserler. Şimdiki zamanlarda bakın hiç kimse Burhan Çaçan'ın okumuş olduğu hızda okumuyor bu eseri. Zeynep'e yaptırdım altından tarak. Hatırladınız değil mi? Artık, artık şimdilerde böyle icra ediliyor bu eser. Ama daha önce çok hareketliydi. Onun için zaman içerisinde bunlar değişebiliyor. Bir de kişinin kendi zevkiyle de alakalı bir şeydir. Yani yine bir örnek türkü okuyacağım. Suya gider allı gelin has gelin. Biliyorsunuz birçok sanatçı arkadaş son dönemde, son bir üç dört yıldır bu eseri e, şu şekilde okuyor. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin, suya gider allı. Ya bu, bu hızla okuyor. Benim bağlamacı arkadaşım, çok sevdiğim kardeşim e, Sedat Bozan. Mesela onun da kaydı yanlış hatırlamıyorsam YouTube üzerinde var. Bu türküyü okudu. Bu şekilde okumuştur. Ama ben bu türküyü bu kadar yavaş okumayı sevmiyorum. Yani böyle hani topukların nokta nokta bas gelin, orada bir oyun e, estetiği var gibi geliyor ve benim okuyuşum da şöyle. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin, suya. Ben de böyle okumayı seviyorum bunu. Bu da benim zevkimle alakalı. Ama üzerinde şu metronom numarası var. Yani o metronom numarası beni hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar. Eserden keyif almak istiyorum. Nihayetinde müzik eserlerini biz ne için icra ediyoruz? Yani birileri bize not versin, puan versin diye mi? Başımıza taç taksın diye mi? E, o birilerini değerlendirsin diye mi? Bir yerlerin yarışını yapmak için mi? Hayır ya, ben bu türküleri çalarken keyif almak istiyorum kardeşim. Ruhumu dinlendirmek istiyorum. Ruhuma genişlik vermek istiyorum.
Onun için de yok üzerinde şu rakam yazıyormuş, yok şurası şu şekilde çalınacakmış da şöyle olmam olmaz. Her türlü olur. Her türlü olur. Bütün bütün değiştirip de hani onun bestecisine e, saygısızlık noktasına getirmediğiniz müddetçe, diyelim ki ya maalesef bu konuda da işte arabesk bazı eserlerde de var ama yani özellikle son yirmi yirmi beş senedir ilahi piyasası, piyasa özellikle bu lafı söylüyorum bakın, tasavvuf musikisi alemi demiyorum. İlahi piyasası artık öyle vıcık vıcık hale getirdi ki, yani ben şunu duydum bakın, şunu duydum böyle yani Neşet Ertaş'ın yıllardır söylediğim türküsü ya. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Biliyorsunuz değil mi bu türküyü? Ya birisi aklınca bunu imana getirmiş ya. Olacak şey değil yani. Bunu ben şöyle duydum bakın. Hak yarattı alemi de aşkına Muhammed'in. Olmaz kardeşim ya. Hırsızlığınıza lütfen Peygamber Efendimiz'e alet etmeyin ya. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Bu nedir ya? Bu nedir yani? Bu nar tanesi türküsü. Bunu ilahiye çeviremezsin. Bu eser hırsızlığıdır. Biliyor musunuz ben şu ana kadar doksana yakın beste kaydettim işte e, meslek kuruluşlarında eserlerim kayıtlı. Ama çok sayıda eseri de acaba şurası şu eserden biraz esinlenmiş olabilir miyim, etkilenmiş olabilir miyim diye yırtıp yırtıp attığım tonlarca eser oldu yani. Benzemesin, bir orijinalliği olsun, bize ait olsun. Yani ama ne acıdır ki İstiklal Marşımızın ezgisi bile çalma yani. Bu konuda Osman Zeki Üngör'e e, mecliste bir soruşturma açılması da söz konusu. Fakat çok hüsnü kabul gördüğünden dolayı onu es geçmişler ama daha öncesinde başka eserlerin eser hırsızlığıyla alakalı Osman Zeki Üngör'e e, açılmış soruşturmalar var. Bununla alakalı araştırmalar yapacak olursanız günümüzde seslendirdiğimiz muhteşem besteli, muhteşem e, sözlü ama prozodi faciası birliktelik olan İstiklal Marşımızın e, Carmen <laughs> Valsi diye bir sokak şarkısı e, olduğunu batıdan alınan görürsünüz. Acı tecelli. İyi, yeter. Çok konuştuk yine. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.